Herkese Sportif Bir Adam kanalından merhabalar. Bu karmaşık, kaotik, fırtınalı, neredeyse pembe dizilere konu olacak Formula 1 gündemini konuşmak için tekrar kamera karşısına geçtim. Evet, yaklaşık 4-5 senelik bir aradan sonra böyle bir kanalım olduğunu hatırladım ve daha sonra da şifresini aramaya koyuldum. Neyse ki çok uzun sürmedi, şifresini de hatırladım ve karşınızdayım. Evet, bu hafta gerçekten çok çılgın bir haftaydı. Hem Türkiye gündemi olarak o konuyu hiç açmıyorum, hem de Formula 1 gündemi olarak. Yani takip etmesi tabii ki biraz zordu. Ama yine de yaşananların büyüklüğünü az da olsa bir konuşmamız gerekiyor. Evet, Liam Lawson Red Bull koltuğuna 2 haftalık, 2 yarış haftası süreden sonra veda etmek zorunda kaldı. Çünkü hem sıralama turlarındaki performansı hem de yarış performansı gerçekten beklenenin çok çok altındaydı. Ama sizce 2 haftalık şans gerçekten çaylak bir pilot için yeterli mi? Ben Liam Lawson'a gerçekten büyük bir haksızlık yapıldığı kanaatindeyim. Bunları daha detaylı konuşacağız. İkincisi, neden Red Bull bu kadar erken madem sürücü değişimini göze almıştı, neden seneye Tsunoda ile başlamadı? Bunu da konuşacağız. Ve son olarak da bundan sonraki durumu konuşacağız. Tsunoda gerçekten lanetli ikinci pilot koltuğunda başarılı olabilir mi? Olamazsa ne olur gibi bunları konuşuyor olacağız. Evet, ilk olarak Liam Lawson Avustralya'daki ve Çin'deki kötü performansından sonra tabiri caizse yaka paça koltuktan kaldırıldı ve yerine uzun zamandır Red Bull'un B takımında direksiyon sallayan Tsunoda belki çocukluğundan beri hayalini kurduğu koltuğa kavuştu. Liam, şimdi öncelikle kendi fikrimi, kendi düşüncelerimi paylaşayım ve daha sonra biraz da okuduklarımı, diğer otoritelerin neler düşündüğünü ve daha sonra da sizlerin yorumlarını soracağım. İlk olarak ben 2 haftalık bir Performansın bütün sezon için yorumlanıp apar topar böyle bir aksiyon alınmasını çok büyük bir haksızlık olarak görüyorum. Çünkü Avustralya'da gerçekten çok ekstrem koşullar vardı. Avustralya'da fırtına çıktı. Senenin ilk yarışı her zaman kaotik geçer. Onun bir adrenalini var vesaire. Ve gerçekten böyle bir pilotun kalitesini ya da yapabileceği şeyleri yorumlamak için çok doğru bir Grand Prix değildi. Yani Red Bull arabasının yıllardır zaten sürüşü oldukça zor, kontrolünün oldukça zor. Max Verstappen için özellikle bu kadar keskinleştirilen bir araba olduğunu biliyoruz. Ve buna ek olarak yağmurun, ıslak zeminin işin içine girmesiyle daha da zor kontrol altında tutulabilecek bir araba olduğu söz konusu göz önünde bulundurulursa ben bunun tamamen değerlendirme dışı bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çin'e gelirsek tabii ki Çin konusunda %100 Liam Lawson'ın beklenenin çok çok altında bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Ama tabii ki takdir edersiniz ki Çin junior kategorilerde çok böyle ziyaret edilen ve junior pilotların tecrübe edinebildiği bir pist değil. Dolayısıyla Liam Lawson'ın böyle bir dezavantajı vardı. Ne kadar simülasyonlarda saatlerce sürüş yapsa da, hazırlık yapsa da, yani çok ileri teknoloji simülasyonlara biliyorsunuz onların imkanları var. Dolayısıyla hani illaki pratiğini yapmıştır ama gerçek hayat şartları altında ve bilmediği, daha henüz %100 alışamadığı ve setup'ını nasıl yapması gerektiğini daha %100 tecrübe edemiyor olduğu bir arabada gerçekten kötü bir hafta sonu geçirdi. Ama bakın hani ne kadar uzun bir mazeret listesi saydım. Ve daha Avrupa'ya dönülmeden, daha Liam Lawson'ın gerçekten tecrübesinin olduğu, <clears throat> kendini çok iyi gösterebileceği, hem junior kategorilerde hem daha üst kategorilerde yarıştığı, kendini rahat hissettiği pistlere gelmeden maalesef koltuktan kaldırıldı. Gelelim otoritelerin söylediklerine. Hem yıllardır Formula 1 gazeteciliği, televizyonculuğu yapan hem de YouTube fenomenlerine, YouTube'da uzun zamandır Formula 1 yorumları yapan insanlara. Herkes bu haberi bir şokla karşıladı. Bir iki gün önce açıklanmış olsa da zaten Çin Grand Prix'sinden sonra Lawson'ın artık şansını kaybettiği ve koltuğa Tsunoda'nın geçebileceği konuşulmaya başlamıştı bile. Ki böyle haberler genellikle Peydah olduğu zaman birkaç böyle kritik haber kaynağı var. Eğer bunlar da ufak ufak işte böyle söylentiler var dediğinde bu iş bir 4-5 gün sonra gerçekleşiyor. Keza bu durum içinde aynıydı. Dolayısıyla herkes Tsunoda'nın yükseltileceğini biliyordu Red Bull takımına ama yine de açıklandığı zaman ya yok artık gerçekten de bu şekilde bir şey beklemiyorduk diye herkes kendi şaşkınlığını paylaştı. Ve ben de açıkçası buna paralel olarak gerçekten Red Bull'un neden böyle bir hareket yaptı, neden böyle bir aksiyon aldığını tahmin, yani şey yapamıyorum yani, açıklayamıyorum. Tabii ki Japonya Grand Prix'sine denk getirilmesinin Honda ve biraz da böyle Red Bull için marketing anlamında çok ciddi bir artısı olacak. Yani bu cepte. Ama ya Tsunoda ilk defa bindiği bu arabada Lawson gibi bir performans sergilerse bu Red Bull'un aldığı gerçekten çok büyük bir risk aynı zamanda. İkinci konuya geçmeden önce bu neden hani bu hafta seçildiği biraz da böyle irdelemeye çalışıyorum. Ve yani benim aklıma bundan başka bir fikir gelmiyor. Belki Japonya bundan 2-3 yarış sonra olsaydı Liam Lawson'ın belki 2-3 haftası daha olabilirdi. Ama Red Bull sanıyorum ki bu Japonya Grand Prix'sinde Tsunoda'yı Red Bull koltuğuna, birinci takım koltuğuna oturtma konusunda aceleci davranmak zorunda kaldı diye yorumluyorum. İkinci konu, madem Tsunoda'ya böyle bir şans verilebiliyordu, madem Tsunoda birinci takım için gerçekten hazır bir durumdaydı, Red Bull neden Liam Lawson'ı Tsunoda'dan önce birinci takıma taşıdı ve hem bu şekilde bir PR faciası, hem bu şekilde pilotların psikolojisini, hem bu şekilde sezondaki belki takım liderliğini riske attı. Çünkü eğer en başından yapmış olsaydı böyle bir aksiyonu, Bahreyn'de geçirilen testlerde Tsunoda'nın arabaya alışmak için uzun bir zamanı olacaktı. Aynı zamanda takım briefinglerinde, takımın geliştirilmesine, arabanın geliştirilmesinde yine fikir sahibi olacaktı. Yani yaklaşık bir 3 aylık periyodu Tsunoda kaçırmış oldu böylelikle. Dolayısıyla hani 1-0 hatta 2-0 geride başlıyorsun. Şimdi Tsunoda apar topar bence simülasyona oturtulmuştur. Apar topar işte yeni mühendisiyle tanıştı vesaire vesaire. Yani bunlar çok ciddi bir alışma süresi gerektirecek.
Yani Red Bull bence burada Liam Lawson'ın gerçekten geçen sene V-Kart aracında gösterdiği rekabetçilikten, Perez'le olan hatırlarsınız Meksika'da, Meksika Grand Prix'sinde 3-4 viraj böyle tekerlek tekerleğe gittiğini hatırlarsınız Perez'le ve oradaki Liam Lawson'ın göstermiş olduğu agresifliği, işte o koltuğu ne kadar istediğini hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak göstermesi belki de Red Bull'un bu şekilde yanlış bir karar almasında büyük rol oynadı. Yıllardır Tsunoda'nın karakter olarak çevresinde çok zarar verdiği, gerçekten o takım ruhuna uygun olmayan hem konuşmaları, zaten bir dönem hatırlarsınız çok küfürlü konuşuyordu ve bunun için direkt Helmut Marko tarafından uyarılmıştı. Hem de ilişkilerini saygı çerçevesinde yürütmediğine dair birçok haber dolaşıyordu. Dolayısıyla Liam Lawson'ın belki de başarılı olmasını gerçekten beklediler, çok istediler ve Tsunoda'yı birinci takıma çıkarmayı istemediler. Bu geçirdiğimiz 2 haftadan sonra yapacak hiçbir şey kalmadığını, tekrar B, C, D planları yapamayacakları için en hızlı aksiyon olarak Tsunoda'yı geçirmek zorunda kaldılar diye düşünüyorum. Honda ile olan sözleşmeleri çok uzun vadeli olmayacak artık Red Bull'un. Dolayısıyla en başından beri Tsunoda'nın zaten Honda tarafından öne çıkarılan, Japon olmasından dolayı işte Red Bull Honda bünyesinde bir Japon pilotun çok ciddi bir PR malzemesi, çok ciddi bir pazarlama kaynağı olduğunu ve dolayısıyla olabildiğince onu ön plana çıkarmak isteyişi de konulardan bir tanesi. Honda sonunda bu isteğine hem de Japonya Grand Prix'sinde ulaşmış oldu. Eminim hatta sene başında 20 milyon eurolar konuşuluyordu. Eğer Tsunoda o koltuğa oturtulursa Honda Red Bull'a 20 milyon euro bir para ödeyecekti. Biraz da böyle sponsorlu bir aslında upgrade olacaktı. Ama şu anki Liam Lawson faciasından sonra acaba yine Honda bu parayı vermiş midir ya da daha düşük bir meblağ mı vermiştir? İnanın son haberleri, anlaşmanın şartlarını okumadım. Belki durduk yere Red Bull hem 2 hafta boyunca puan kaybetmek zorunda kaldı hem de bu 20 milyon eurodan oldu. Ona da tabii ki biraz daha böyle Şirket içindeki şeyler belki Fısıltı Gazetesi'nden falan bir yerlerden sızdırıldıktan sonra bizim de haberimiz olur. Ve üçüncü konu ve son konumuz, daha fazla da uzatmak istemiyorum. Son konumuz da bundan sonrası için. Evet, şimdi iyisiyle kötüsüyle bir karar verildi ve bundan sonra Red Bull önüne bakacak. Ve bundan sonra ben sene içinde bu elinde olan 3 pilotun bir daha yerinin değişeceğini düşünmüyorum. Yani Hadjar'ın belki 1-2 podyum falan <laughs> alması durumunda belki çaylak pilotun Red Bull koltuğuna yükseltilmesi ve buna paralel olarak tabii Tsunoda'nın çok böyle kötü performans göstermesi gerekir. Ki tekrar bir Liam Lawson ve Tsunoda change'i olmaz diye düşünüyorum. Hadjar kalıyor bir tek. Hadjar'ın da dediğim gibi çok böyle kendi seviyesinin çok çok üstünde, beklenenin çok çok üstüne çıkması gerekiyor. Dolayısıyla ben sene sonuna kadar bir daha Red Bull içerisinde bir pilot değişimi beklemiyorum. Dolayısıyla Tsunoda'nın tabii ki Japonya Grand Prix'sindeki performansı çok belirleyici olacak. Hem çok iyi bildiği pist, hem işte memleketinin pisti vesaire, çok da böyle şey de olacağı, kendini de rahat hissedeceği psikolojik olarak hem bütün ailesi orada olacaktır, hem böyle çocukluk anıları aklına gelecektir. İlk Formula 1 arabası gördüğü, ilk ses, işte Formula 1 arabası sesi duyduğu pistte, hayal ettiği takımda birinci takımda olması ona çok böyle artı bir şey verecektir, moral verecektir. Ama tabii ki bakalım hava durumu nasıl olacak. Umarım onun şansına olur. Ve gerçekten hayalini kurduğu o belki podyumu, belki de iyi bir başlangıcı yakalar. Ve Liam Lawson da geçen sene gösterdiği ve kendini gerçekten rahat hissettiği Red Bull ne deniyordu ya? Visa'ydı eskiden, V-Card'tı. Bu seneki ismini Racing Bulls mu? Racing Bulls takımında gerçekten belki Red Bull'un hatalı bir karar verdiğini kanıtlamak için o da yine dört elle sarılıp inanılmaz bir motivasyonla gelecektir yarışa. Evet, ama birçok pilotun sıkıntı yaşadığı ve Max Verstappen'in sürüş stiline çok yatkın olan bu Red Bull arabası Yuki'nin sonunu getirebilir mi? Soru işareti gerçekten akıllara gelmiyor değil. Tabii ki hani kariyerini bitirecekten kastım Tekrarlıyorum. Videonun başında da kullandım galiba. Formula 1'deki koltuk şansından bahsediyorum. Tabii ki bu pilotlar çok üst düzey pilotlar. Yani Formula 1 olmazsa yarışabilecekleri onlarca farklı kategori var. Bakınız Giovinazzi burada Formula 1'de yıllarca çok ortalama altı gözüken bir pilotken adam gitti WEC'te şeyi kazandı, yani Le Mans'ı Ferrari ile beraber kazandı ve kendini gerçekten çok üst düzey bir klasmana soktu. Hani şimdi Yuki konusuna geri dönelim, konuyu dağıtmadan çok fazla. Formula 1'de Honda haricinde bir şey bulabilmesi, Yuki'nin koltuk bulabilmesi bana kalırsa çok zor. Çünkü hali hazırda sürücü havuzunda çok değerli pilotlar var. Sırada bekleyen pilotlar var. Kendine koltuk arayan üst takımlarda özellikle birçok sürücü var. Ve bildiğiniz gibi bu işler biraz da sponsorlukla ve PR'la yürüyor. Dolayısıyla Japon bağı olmayan bir takımın Yuki'ye koltuk verme ihtimali çok düşük. Buna paralel olarak 2026'dan sonra eğer Honda bir şey bulamazsa, müşteri bulamazsa ve Formula 1'de olmazsa böylelikle Yuki'nin de şansı oldukça azalmış olacak. Ve bu sene, bu sezon Yuki beklenen performansı gösteremezse maalesef Formula 1'deki bence şansını, koltuk şansını da kaybedecek. Bakalım işler onun için nasıl gidecek? Ben çok merakla Japonya Grand Prix'sini takip ediyor olacağım. Liam Lawson için de umuyorum onun geleceği için de geri döndüğü takımında iyi bir performans göstermesi onu belki daha uzun süreler boyunca bu Formula 1 gridinde tutabilir. Onun ben şeye kıyasla, Tsunoda'ya kıyasla bir tık daha şansı olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bununla birlikte iki pilota da başarılar diliyorum buradan beni izliyorlarsa. <laughs> Neyse. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Eğer yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız orada birlikte sohbet edebiliriz. Hepsini, bütün yorumları okuyup cevap vermeyi düşünüyorum, planlıyorum. Ve umuyorum ki Japonya Grand Prix'si hem seyir zevki yüksek hem de bu iki pilotun rekabeti içinde İzlemesi böyle güzel bir yarış olur. Biliyorsunuz Japonya bazen tayfunlar tarafından, fırtınalar tarafından iptal olabiliyor, seanslar kaydırılabiliyor vesaire. Umarım güzel bir yarış bizleri bekliyordur. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ara ara hem belki yarış videoları hem de böyle gündemdeki haberlerden kısa kısa sohbet videoları atarım. Görüşmek üzere.